Ben Ali Bey'i internet üzerinden buldum. Çok araştırma yaptım. Daha doğrusu yıllardır bu ameliyat olmak istiyordum. Çok araştırma yaptım. Sonunda da Ali Bey'i buldum. Gelip konuştum. Ali Bey'e güvendim. Ondan sonra yapmaya karar verdik. Sonuçta böyle yani oldum ameliyat. Ameliyat esnasında hiçbir şey hissetmedim. Sadece lokal anesteziyle uyuşturuldu benim kulağım. O zaman biraz iğnede hafif ağrı hissettim. Onun dışında da çok bir şey hissetmedim açıkçası. Ameliyat sırasında da çok gülerek, eğlenerek ameliyatı yaptık. Ee, e, türküler, şarkılar dinledik. Hiçbir sıkıntı olmadı ameliyat sırasında. Ameliyat sonrasında da pek bir sıkıntım olmadı. Ee, şu an e, mutluyum. Aslında tuhaf hissediyorum. Çünkü yıllardır e, olmak istediğim görüntüyü şu an, e, şu anda aynen bu görüntüyü yakaladım. O yüzden çok mutluyum. Teşekkür ediyorum Ali Bey'e.
Sevgili dostlar, lütfen Esteport kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ihmal etmeyin.
I feel safe.